Diyanet İşleri Başkanlığı elemanı görmedim.
Türkiye Diyanet Vakfı Ordu Arama Kurtarma ekibiyle yine Ordu'dan gelen AFAD görevlileri.
Bir tek, yani ben hiç görmedim. Gören gazeteci varsa çıksın söylesin. Yani belki ben görmedim, belki ben kaçırdım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sanıyorum yüz kırk küsür bin elemanı var. yüz kırk binden fazla personeli var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir tek e, ekibi olmaz mı? Acaba bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ekiplerine bu eğitim verilmedi mi? Bu çalışma verilmedi mi? Hiçbir şey yapmasalar, o insanlara su verseler, su dağıtsalar, çay pişirseler bile e, burada bu bir ihtiyaç giderilmiş olur. Onun için e, biz e, her kurumdaki elemanlara afet zamanlarında neler yapılır eğitimi vermek zorundayız. Sadece e, belli kurumlardaki çalışanlar değil. Çünkü Türkiye bir deprem bölgesi, bir afet, e, deprem bölgesi olduğu için de bütün iller deprem kuşağında e, duruyor. Evet. Bu depremler bugün burada oldu, yarın başka bir yerde olur. Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yüz elli bine yakın elemanı var. Neden bunlar bu çalışmalara katılmıyor? Gönüllü kuruluşlar geliyor, yaşlı insanlar bile geliyor. Bu enkazın başında diyorlar ki ne yapabiliriz? Çorabınız var mı? Üşüdünüz mü? Biz size ne yardım edelim? Çünkü siz can kurtarıyorsunuz diyorlar. Ama ben e, belki yanılıyorumdur. Belki hiç görmedim. Gören gazeteci arkadaşlar varsa lütfen bir gün bir televizyonda bir şeyde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şu ekibi e, çalışıyor, şu ekibi kurtarma çalışmasına katıldı, şu ekibi yemek dağıtıyor, şu ekibi bunu yapıyor diye görüntülerini yayınlasınlar. Biz de görelim. Biz görmek istiyoruz.